Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden bölme işleminin de temeli olan gruplara ayıralım adlı konuyu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Beraber diyorum çünkü bugünkü dersimizi uygulamalı ve eğlenceli bir şekilde yapacağız. Bir ortamdaki nesne sayısını, varlık sayısını ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder ve beşer beşer gruplara ayıracağız ve kaç gruba ayrıldığını da bulmuş olacağız. Bunun için bizlere gerekli olan malzemeler nelerdir? Sayma çubukları, sayma fasulyeleri plastik şekilde. Eğer bunlar yoksa evimizdeki fasulye, nohut, mercimek gibi gıdalar olabilir. kırk beş elli adet büyüklerinizden yardım alarak bunları oluşturabilirsiniz. Eğer bunlar da yoksa kareli bir defter ve iki farklı renkte kalem bizim işimizi görür çocuklar. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin başlangıcında niçin gruplama yapılır? Bunun bir cevabını verelim sizlere. Varlıkların sayılarını eşit bir şekilde paylaştırabilmek için gruplama çalışması yaparız. Aynı şekilde bir ortamda bulunan nesne veya varlık sayısını daha kolay bir şekilde sayabilmek için ne yaparız? İkişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer ve hatta onar onar ayırarak sayarız. Ve daha kolay ve hızlı bir şekilde sayarız. Biz bu sayma işlemini yaparken aslında gruplama yaparak sayarız çocuklar. Ve aynı zamanda bölme işleminin de temeli gruplama yapmaktır. Sizler gruplama çalışmasını kolay ve güzel bir şekilde yaptığınız sürece bölme işleminin mantığını da çok iyi bir şekilde kavrayabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte uygulamalı olarak ne yapalım?
Bir ortamda bulunan nesne veya varlık sayısını öncelikle ikişer ikişer sayarak gruplara ayıralım ve kaç grup oluştuğunu bulalım. Plastik sayma çubuklarınızı, fasulyelerinizi veya bununla ilgili dersimizin başında söylediğim gibi gıdalarınızı ve defterinizi hazırda bulundurun çocuklar. Bir sepette tam yirmi tane çilek vardı. Bahçede oynayan çocuklara ikişer ikişer sepetteki çilekleri dağıttım. Ancak bahçede oynayan çocukların sayısını bilmiyordum. Acaba kaç tane çocuk vardı bahçede oynayan? Sepetteki çileklerin hepsi bittiğine göre bunu bulabilir miyiz çocuklar? Evet, bulabiliriz. yirmi tane çileği ne yapalım sizlerle beraber? İkişer ikişer gruplara ayıralım. Bakın yirmi tane çilek görüyorsunuz. Evet, en baştan iki tanesini ayıralım. Nasıl ayırıyoruz? Dikdörtgen şekilde bakın bir çerçeve çiziyorum. Sizler de plastik sayma çubuklarınızı ve fasulyelerinizi yirmi tane olacak şekilde bir araya getiriyorsunuz ve ikişer ikişer ayırıyorsunuz çocuklar. İki tane ayırdık. Evet, iki tane daha ayıralım. Tekrardan bir çerçeve çiziyoruz. Bir iki tane daha ayıralım. Bir iki tane daha ayırdık. Evet. Bir iki tane daha ayırdık. İki tane daha ayırıyoruz. İki tane daha ayırdık. Böylelikle hepsini ne yapalım çocuklar? İkişer ikişer ayıralım. Hepsini ayırdığımız zaman bakın kaç tane grup oluştu? İkişer ikişer ne yaptık? yirmi tane çileği gruplamış olduk değil mi? Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane grup oluştu. Yani yirmi çileği biz kaç çocuğa dağıtmış olduk? Her grup bir çocuğu temsil etmektedir çocuklar. on gruba ayırdıysak o zaman bahçede oynayan on tane çocuk var demektir değil mi? yirmi çileği on çocuğa eşit bir şekilde paylaştırdığımızda her çocuğa kaç tane çilek düşer? iki tane çilek düşer çocuklar. Sizler de bu videoyu durdurup sayma çubuklarınızı veya fasulyelerinizi yirmi tane olacak şekilde bir masanın üzerinde bulundurup ikişer ikişer gruplara ayırabilirsiniz ve kaç tane grup oluştuğunu bulabilirsiniz çocuklar.
Bir evcil hayvan dükkanına gelen on iki tane balığı üçerli gruplar halinde akvaryumlara bırakmak istiyoruz. Acaba bize kaç tane akvaryum gereklidir? Az önceki işlemde yaptığımız gibi on iki tane balığı ne yapacağız çocuklar? Üçer üçer gruplara ayıracağız ve her bir grup bir akvaryumu temsil edecektir çocuklar. Evinde balık besleyenler var mı? Evet diyenleri duyar gibiyim. Bakın burada on iki tane rengarenk cıvıl cıvıl balık görüyorsunuz. Üçer üçer ayıralım. Tabii bu ayırma işlemini sayma çubukları ve fasulyelerle yaptığınız gibi defterinizde de on iki tane balık çizip üçer üçer ayırma şeklinde yapabilirsiniz çocuklar. Peki bu ayırma şeklimiz nasıl olabilir? Dikey ya da yatay olabilir mi? Siz istediğiniz şekilde ayırabilirsiniz. Yeter ki üçer üçer sayıp ayırabilin. Ancak bazen görseldeki durumlar bize dikey mi yatay mı şekilde ayıracağımız konusunda bize fikir verebilir. Şöyle yatay baktığımız zaman üç tane balık var. Dikey baktığımız zaman da dört tane balık var. O zaman yatay ayırmamız daha kolay olacak değil mi? Yatay şekilde bakın ayırıyorum. üç tanesini ayırdım. Bir grup oluştu değil mi? Evet. Bir üç tane daha ayırıyorum. Dikdörtgen şeklinde çerçeve içine alıyorum. Siz de plastik sayma çubuklarınız ve fasulyelerinizle on iki tane nesneyi bir araya getirip üçer üçer ayırabilirsiniz çocuklar. Evet, ikinci grup oluştu. İkinci akvaryumumuz da oluştu. Bir üç tane daha ayırıyorum. Bir grup daha oluştu. Yani bu ne demek? Bir akvaryum daha demek. Evet, üç tane daha kaldı. Onları da ayırıyorum. Evet, kaç grup oluştu çocuklar? Tam dört grup oluştu. Yani dört tane akvaryum oluştu. on iki balığı biz dört akvaryuma eşit olarak paylaştırdığımız zaman her akvaryumda kaç tane balık olur? üç tane balık olur çocuklar. Bakın gördüğünüz üzere balıkları da biz gruplamış olduk çocuklar. Aynı şekilde biz bunu ardışık çıkarma yaparak paylaştırabiliriz çocuklar. on ikiden neyi çıkartıyoruz? Üçer üçer paylaştırdığımıza göre on ikiden üçü çıkartalım. Geriye kaç balık kalır? dokuz balık kalır değil mi? dokuzdan da üç balığı çıkartalım. Her birine birer tane balık eklediğimizi düşünelim. Evet, geriye altı balık kalır. altı balıktan da üç balığı çıkartalım. Geriye üç balık kalır. Kalan üç balığı da çıkartıyoruz. üçten üçü çıkartıyoruz.
Geriye hiç balık kalmadı. Kaç tane çıkartma işlemi yaptım çocuklar? Bakın dört tane çıkartma işlemi yaptım değil mi? Ardışık çıkarma işlemi diyoruz biz buna. Aynı sayıyı sırasıyla çıkartıyoruz. Bölme işlemi de ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılış şeklidir. Bakın buradaki işlem sayısıyla grup sayısı nedir? Aynıdır. dört tane grup oluştu ve dört tane sıralı bir şekilde işlem yapmış olduk. Siz de evinizde bu videoyu durdurup sayma çubukları ve plastiklerinizle on iki tane nesneyi bir araya getirip üçer üçer gruplayabilirsiniz. Evde bulunan fasulye, nohut, mercimek gibi gıdalarla da bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda kareli defterinize on iki tane balık çizerek iki farklı renkte kalemi kullanıp ne yapabilirsiniz çocuklar? Üçerli gruplara ayırabilirsiniz. Bir oyuncakçı dükkanında bulunan on altı adet oyuncak taksiyi her pakette dört tane olacak şekilde paketledi. Acaba bunun için kaç tane pakete ihtiyaç duydu? Bunu bulabilir miyiz çocuklar? Elbette ki gruplama yaparak bulabiliriz. Bakın on altı tane oyuncak taksiyi görüyorsunuz. Sizler de evinizde bulunan malzemelerle on altı tane nesneyi bir araya getirip benim yaptığım gibi dörder dörder ayırabilirsiniz. Evet, ben de dikdörtgen şeklinde çerçeveler alacağım. Dikey mi yatay mı? Burada fark etmiyor. Dikey de yatay da dörder dörder çerçeve içine alabilirim. Deftere yapacak olanlar da buna göre dikkat ederek yapabilirler çocuklar. Ben yatay şekilde alıyorum bu sefer yine. Evet, dört taneyi ayırıyoruz. Çerçeve içine alıyorum. Burada bir grup oluştu. Bu bir grup ne demek? Bir paket sayısı demek. Bir paket oluştu. Bir dört tane daha bakın. Çerçeve içine alıyorum. İkinci grup oluştu. Yani ikinci paket oluştu. Bir dört tane daha bakın. Çerçeve içine alıyorum. Gördüğünüz üzere bir paket daha oluştu. Evet. Bir dört tane daha ayırıyorum. Dördüncü grubumuz yani dördüncü paketimiz oluştu. on altı tane nesneyi biz dörderli bir şekilde ayırarak yani gruplandırarak dört grup oluşturduk. Yani on altı tane oyuncağı dört pakete eşit bir şekilde paylaştırdığımız zaman her pakette kaç tane oyuncak olur? Tam dört tane oyuncak olur çocuklar. Sizler de bu arada videoyu durdurarak on altı tane nesneyi bir araya getirip dörderli bir şekilde gruplandırarak ayırabilirsiniz çocuklar.
Aranızda pasta sevenler var mı? Evet, birçoğunuzun evet dediğini duyar gibiyim. Rengarenk, lezzetli pastalar düşünün. Bir pastanede üretilen yirmi tane pasta her rafa beş tane pasta konacak şekilde yerleştiriliyor. Acaba kaç tane rafa ihtiyacımız vardır? Pastanecinin kaç tane rafa ihtiyacı vardır? Bunu bulabilir miyiz çocuklar? Elbette bulabiliriz. Ne yapacağız? yirmi tane pastayı beşer beşer gruplayacağız çocuklar. Her grubumuz bize bir rafın sayısını verecek değil mi? Bakın ne görüyorsunuz? yirmi tane pasta görüyorsunuz. Evet, yatay bir şekilde ben ayırıyorum. Siz de evinizde yirmi tane nesneyi bir araya getirerek beşerli bir şekilde ne yapacaksınız? Gruplayacaksınız, ayıracaksınız. Evet, ben yatay bir şekilde dikdörtgen bir çerçeve şeklinde ayırıyorum. Bir grup oluştu bakın. beş tanesini ayırdım. Bu bir raf demektir. Bir beş tane daha ayıralım. Evet, ikinci grup oluştu. Yani ikinci rafımızı oluşturduk. Bir beş tane daha ayırıyoruz. Bu da üçüncü rafımızı oluşturdu değil mi? Evet, bir beş tane daha oluşturuyoruz. Son beş taneydi. Bu da dördüncü rafımız oluştu. Yani yirmi tane nesneyi, yirmi tane varlığı biz beşerli şekilde gruplara ayırdık. Kaç tane grup oluştu? Tam dört tane grup oluştu. O zaman yirmi pastayı biz dört rafa eşit bir şekilde böldüğümüz zaman her rafta kaç tane pasta olur çocuklar? beş tane pasta olur değil mi? Bakın ne yapmış olduk şimdi sizlerle beraber? Bir ortamda bulunan nesne veya varlık sayısını beşerli bir şekilde gruplamış olduk. Sizler de videoyu durdurup evinizde bulunan malzemelerle yirmi tane bir araya getirip beşerli bir şekilde ayırarak gruplama çalışmasını yapabilirsiniz. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber neler yaptık? Matematik dersinde bir ortamda bulunan nesne veya varlık sayısını ikişer, üçer, dörder ve beşer gruplara ayırarak kaç tane grup oluştuğunu bulmuş olduk sizlerle beraber uygulamalı ve eğlenceli bir şekilde. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de nesne sayısını çok kolay bir şekilde gruplayarak bölme işleminin mantığını kavramış olursunuz çocuklar.
不知走路真的不 不要家 住 在美丽的半山腰，看太 阳落下去又回来，世 界它多美妙。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı takip edebilirsiniz.
蝴蝶飘着 多人的舞蹈，它的秘密没有人知道。
Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白 云 悄悄哭泣，那是雨水的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
啦啦啦啦 啦啦啦啦啦啦。
Kendinize çok iyi bakın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦La la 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 la.
Hoşça kalın.